Anamurium antik kentine giriş yaptık. <laughs> Ya bildiğin mahalle herhalde burası, ne?
Anlatım mezarları var. Profesyonel için herhalde. Burası böyle. Buruna giriş yasaklamışlar. Kaleye çıkamayacağız galiba.
Şanslı keçilere. Yukarıda kubbeli mezar varmış. Sağ tarafta yukarıda.
Gözlüklerimizi almadık ya.
Şurası büyük hamam.
Keçileri özlemişim ya. <laughs> Böyle şey.
Gelip bir tanesi bize bir tepik atmaz herhalde. <laughs>
Koyunlar yapıyorum ya.
Biraz hızlandırılmış olacak çünkü vaktimiz yoktu. Kapanmak üzere.
Su kemerleri orası mı acaba? Aynen. Su kemerleri. Halk hamamı.
Halk hamamı. Halk hamamı çok güzelmiş.
Şurada kale var. Yağmur çiseliyor şu an.
Öyle mi?
Evet.
Bana gelmedi.
Bana şimdi düştü.
Halk hamamı güzel, bayağı ayakta kalmış ya. Çok güzel.
Bak yağmur çiseliyor gerçekten. Anamur burnu olarak da burası mı yani? O en yakın kısım.
Evet.
Kıbrıs'ı görmeye çalışıyorum falan. <laughs> Yağmur çiseliyor gerçekten.
Bak karşıda.
Çok güzelmiş ama deniz ya. Yavaş yavaş. Keşke şuradan böyle hızlıca bir şey koysalardı, kaleye çıksaydık böyle. Teleferik gibi vız vız. Gerçi sen biraz korkardın ama olsun. <laughs> Hamam çok güzel. Gözüm hamamda kaldı. Halk hamamı.
Kaleye çıkış yok galiba.
Belki vardı.
Ya da orman yolundan gideceksin işte ya o şeyden. Çalılıkların arasından çıkacaksın.
Normalde biz çıkarız. <laughs> Değil mi?
<laughs> Yapmadığımız bir şey değil. Ama vaktimiz yok şu an.
Kaleye. Ama no time.
Kapanışına denk geldik.
Evet.
Şurada bir şey var.
Yağmur çiselemeye başlamış. Nereye? Bir şey yok işte böyle hiç.
Senin durduğun yer çökebilir her an, biliyor musun?
Çılaps.
Bakmadan yürüyoruz diye deliye basıyordum az önce.
Liman hamamı.
Zaten zeminden belli bak. Hiç üşenmeden <laughs> hepsini döşemişler.
Bedensel ne dedin? Eğitimler mi?
Bedensel eğitimlerin ve spor aktivitelerinin yapıldığı yer.
Bedensel eğitimlerin ve spor aktivitelerinin yapıldığı yermiş burası. Vay be. Bunun ön tarafını restore ettikleri yer galiba bu. Değil mi?
Yok, diğer tarafta o.
Emin misin? Ha yok, o sol taraftaymış.
Bak şurada kalenin içerisinde de yapılar var orada. Görüyor musun? Duvar duvar hep kalmış.
Da oraya çıkamıyoruz yani, bilmiyorum, belki çıkış vardır da vakit yok.
O kadar vakit yok. Belki etrafını dönsek bir girişi olabilir.
Arabayla mı?
Karavanla.
Ha, karavanla. Şuraya bak.
Hamam işte burası.
Burası mı?
Burası hamamdı. Önünden geçtik ya. Bak hamam taşı, havuz bu. Burası bildiğin havuz şu an.
Evet bak, merdivenlerle iniş koymuşlar. Vay be.
Bak burası tuvalet. Bunun altında muhtemelen mozaik var. Mozaik olunca böyle kapatıyorlar üstlerini.
Evet. Burada da olabilir o zaman.
Evet, orada da var. Bak şunlar gider tuvalete. Şeyden biliyor.
Neyden biliyorsun?
Amca gitti beni orada.
Evet bak, burada kapatmışlar üstlerini. Zarar gelmesin diye.
Bak tuvalet oradan buraya dökülüyor muhtemelen.
Ya tamam o zaman. Burası da bir havuz herhalde.
Evet, burada bir havuz. Şurada merdivenler var.
Çok güzel. Anamurium, Mersin'in Anamur ilçesi sınırları içerisinde bulunan antik bir kenttir. Helenistik dönemde kurulduğu tahmin edilmektedir ve daha sonra Roma İmparatorluğu döneminde önemli bir yerleşim yeri haline gelmiştir. Anamurium'da görülebilecek önemli yapılar arasında antik tiyatro, agora, surlar, su kemerleri ve Roma hamamları bulunmaktadır. Kentin en etkileyici yapılarından biri deniz kıyısındaki kalıntıları ile bilinen 3 katlı Apollon Tapınağı'dır. Anamurium özellikle Mersin ve çevresindeki tarihi ve arkeolojik turizm destinasyonları arasında önemli bir yere sahiptir. Antik kentin kalıntılarını ziyaret ederek geçmişe dair önemli bilgiler edinebilir ve tarihi yapıları yakından gözlemleyebilirsiniz. Haha.
Yukarı tarafa çıkacak mıyız?
Bence çıkmayalım ya.
Şöyle bir bakalım ya.
Alttaki binaya bakmadık.
Hangi? İçini gezdiğimiz büyük hamammış zaten. 3 tane hamam var küçük yerde, baksana. Halk hamamı, liman hamamı, büyük hamam.
Bunlar hep mezar.
Ne oldu, çok mu yoruldun?
Şurası da bizim dün gece kaldığımız plaj.
Bir daha göster neresi?
Şurası. Şurası.
<laughs> Evet. Güzeldi, sakindi. Su yok ama. Hiçbir şey yok. Sadece kalınmalık.
Duş yerleri de yoktu yanlış görmediysem. Plajlarda olan duş yerlerinde.
Dikkat et. İniş var mı orada?
Pardon. Şuradan aşağı ya da böyle gidelim, oradan dönelim.
Hazine Kilisesi'ymiş. Milattan sonra 5. yüzyıl mı diyor.
Çekseydim buradan. Giriş yapana kadar var. Şurada bir şey var. Ben okuyamıyorum.
Ben de okuyamam.
Buraya bence bakabiliriz. Güzel bir yapıya benziyor.
Hava da kararsız ya. Yağsam mı yağmasam mı? Şimdi şu Nekropol Kilisesi'ne bakalım dedik giderken.
5. yüzyılda bu da yapılmış milattan sonra.
Bak mozaik var yine burada.
<laughs> Tamam Ozan, anladık. Bayağı güzelmiş kilisenin manzarası da, kendisi de. Hadi gidelim.
Hadi.
Buradan yok mu gidiş?
Var mı?
Var, al işte. <laughs> Arada bir park geziyoruz. <laughs> Mamure Kalesi'ne geldik ama kapalı. Yanında yöresinde de kalacak bir yer bulamadık. Şimdi oraya bir 10 dakika mesafede şöyle bir yerdeyiz. Anamur'un neresi oluyor bilemiyorum şu anda. Neresi görünüyor burası?
Mamure Kalesi önümüzde kaldı yani orada.
Tamam. Yani Mamure Kalesi.
Biz bir oraya gittik, bir de geri geldik tekrardan.
Maalesef <laughs> kapalıymış.
Bir ara sokak bulduk. Deniz çok güzel.
Gelsene. Sağlam bu, sağlam.
Bak şurası çok güzel.
Neresi? Dağlar değil mi? Dağlar çok güzel.